Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, hemen analizimize başlayalım. Bitcoin ne durumda bakalım. Biliyorsunuz aylık kapanışa çok az kaldı. Bugün aylık kapanış var. Şimdi ay kapatmadan aylık kapanışı değerlendirmek olmaz arkadaşlar. O yüzden yarına saklıyorum. Yarın güzel bir video gelecek. Uzun bir video olacak. Şimdiden söyleyeyim arkadaşlar. Biliyorsunuz aylık kapanışları ben çok detaylı değerlendiririm. Önümüzdeki aylarda neler olabilir vesaire bunlara değineceğiz. Ama bugün gün içi neler olabilir bunlara bakacağız sadece. Şimdi görüyoruz ki gece bir düşüş gelmiş arkadaşlar. Gece bir düşüş gelmiş. Her şey güllük gülistanlıkken birden bam. Hiç acımaları yok. Ve dikkat ederseniz sürekli gece yapıyorlar bu hareketleri. Herkes uyurken yapıyorlar. Yani herkes uyurken de tüm dünya alıp satıyor bunu. Hani bir tek Avrupa veya Türkiye'de millet uyuyor. Ama diğer ülkelerde öyle değil arkadaşlar. Yani olan bize oluyor. Aslında akşama kadar uyuyacaksın, sabaha kadar uyumayacaksın gibi bir durum var. Ama olmuyor tabii arkadaşlar. Biz hayatımızı gece sürdüremeyiz tabii ki. Gece <laughs> uyumamız lazım bizim. Yapacak bir şey yok. Katlanacağız. Neyse, durumlara gelelim. Yani dün güzel güzel gidiyorduk arkadaşlar. Gerçekten iyi gidiyorduk. Ama yükselen tepeyi yapamadık biz 4 saatlikte. Bakın tepe, alçalan tepe, alçalan tepe, alçalan tepe. Bollinger bandını açayım. Mesela 4 saatlik MA20 üstüne bir tane 4 saat kapattık. Biliyorsunuz teknik olarak 2 tane kapatması lazım. Ve diğer 4 saat pozitif kapanışın ardından birden düşürdüler arkadaşlar. Görüyor musunuz? Yani yaptıkları iyi bir şey değil aslında yani. Bildiğin 3 kağıt yapıyorlar. İnsanlar diyor vay MA20 kırıldı, Bollinger orta bandı kırıldı, şimdi alalım falan, sonra yani öyle bir durum. Neyse, kapatıyorum Bollinger bandını. Önemli seviyemiz 49.020 idi biliyorsunuz. Biz oranın üzerinde kapanışlar yapmamız lazım ki tekrar bu siyah çizgiye yükselebilelim. Geçenlerde şöyle bir senaryodan bahsettim. Yani biz bu iki çizgi arasında gidip gelebiliriz arkadaşlar. Şöyle yani gidip gelebiliriz. Burada alan sürekli genişliyor bakın. De bu yeşilin altına sarkarsak o da sıkıntılı olabilir. Şimdi kapanış 4 saat kapanış yeşilin altında geldi. Diğer 4 saatte yeşil mumla kapattı. Şimdi de üzerindeyiz arkadaşlar. Bakalım tutunmayı başarabilecek mi? Yani benim için önemli olan gri çizgiler arkadaşlar. Biliyorsunuz bunları ta ne zaman çizdik? Geçen hafta çizdik hepsini. Çok güzel çalıştı. Sürekli destek direnç olarak hepsi çalıştı arkadaşlar. Hepsi çalıştı bakın. Şimdi diğer gri çizgiye milimetrik iğne atmış. Bakın.
Düşüşte orada dip yapmış. Oradan tepkisini almış. Yani şu an çizginin de üzerinde duruyor. Yani ne anlamamız lazım? Bu gri çizginin kırılmaması lazım. Nerede bu gri çizgi? 46.700. Binance borsasına göre. Yani benim görüşüm 46.700 altına 4 saat kapanış gelirse o zaman bir düzeltme bekleyebiliriz. Şöyle 45.800'lere bir düzeltme bekleyebiliriz arkadaşlar. Yani şöyle bir senaryo olabilir. Diyelim kırdı. Kapanış geldi. Tekrar nasıl diyeyim, bu çizginin üzerine atamadı. O zaman şöyle dalga dalga düşebilir arkadaşlar. Şöyle bir senaryo. Bu gri çizgi kırılırsa ne olur? O zaman arkadaşlar 44.000 dolar da diğer çizgimiz var. Oralar hedef olur. Yani umarım öyle bir şey olmaz. Yani 46.700 kırılırsa 4 saatlik bazda her gece 3'ten itibaren 4 saatlik kapanışlar her 4 saate gerçekleşir. Yazın bir yere, notlarınızı alın. Ona göre pozisyon alabilirsiniz arkadaşlar. Yani yükseliş için bizim hala yükselen tepe yapmamız gerekiyor. Neresi orası? Bir bakalım. 48.700 arkadaşlar. Oranın üzerinde de bir 4 saatlik kapanış lazım, yani şart. Bu olmadıkça hala bakın alçalan tepe şeklinde gidiyor. Hoş bir durum değil. Yani sürekli tepesine vuruyorlar arkadaşlar. Sürekli tepesine vuruyorlar. Bakalım yolun sonunda ne olacak? Özellikle şu bölgeyi aşarsak bunu birazcık değiştireceğim. Şurada tuzaklı bir kapanış var neticede. Orayı da baz almamız lazım. Şöyle şöyle yapalım biz. 49.070. Oranın üzerinde 4 saatlik kapanış gelirse de senaryom şu şekilde. Diyelim gitti. O zaman siyah yukarıdaki çizgiye doğru bir yükseliş beklerim arkadaşlar. Şu şekilde. Ama bence önümüzdeki süreçte bu siyah çizgi önemli olacaktır. Eğimlidir arkadaşlar. Korkmayın. Yani kırıldı diye hemen şey yapmayın, korkmayın. Mesela atıyorum bir hafta sonra 54.000 dolarda bulunuyor kendisi. Bundan atıyorum 3 hafta sonra ta 61.000 dolarda. Yani öyle öyle yükseliyor. Yükselen trendi kırdık diye hani bir duvar olarak görmeyin bunu. Zaman ilerledikçe seviyesi de yükselecektir. Mesela şöyle gideyim. 1,5 ay sonra da 85.000 dolarda örnek vereyim. De bu çizgiden sonra illa başka bir çizgi daha oluşur. Yani şuna benzer. Atıyorum bir trend oluşur. Şöyle bir çizgi oluşur. Bunu takip ederiz falan yani. Ya çok oluyor. Mesela daha önce bunu takip ediyorduk, sonra bunu, sonra bunu, böyle böyle gidiyor. Neyse, teknik analizde oluyor böyle şeyler. Dirençleri verdim, destekleri verdim. Yani şöyle 49.070 önemli direnç. Orayı aşarsak arkadaşlar benim tahminim şöyle 50.700-800 bandına doğru gider.
Ve ilk yükselen tepemizi nerede yapıyoruz? 48.650. Evet, 48.650. İlk olarak orayı kıracağız. Yani şurayı kıracağız. İlk olarak gri yapalım bunu da. Şu şekilde. Bakın ekran görüntüsü de alabilirsiniz. Sağda dirençler, destekler yazıyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Burada yazıyor seviyeler. Bunlar 4 saatlik bazda destek ve dirençlerdir. Yani kısa vade bunları baz alacağız maalesef. Hani uçar mı çöker mi bunu bilemiyoruz arkadaşlar. Destek kırılırsa, destek neydi mesela? 46.700 kırılırsa o zaman 45.800'lere kadar bir gevşeme bekleriz. 45.800 kırılırsa 44.000 potansiyeli var. Yani kırılıma göre hareket edeceğiz. Şimdilik hala bir retest gibi duruyor bu. Tamam, çizginin altına kapattı ama bunu çok yapıyor arkadaşlar. Hani burada da atıyorum, çizginin altında kapatıyor, bir daha üstüne atıyor. Yani bir retest olarak hala değerlendirilebilir. Ama 46.700 altında 4 saat kapatırsa retestten öteye gider diye düşünüyorum. Şimdi ortalamalara bakalım. Hareketli ortalamalara. 4 saatlikte MA50'yi kırmış. Bu güzel değil arkadaşlar. Yani normalde bir ortalama kırıldı mı diğer hedef olur. Orası da 45.000 dolar bölgelerinde. Günlük grafiğe bakıyoruz. Günlükte de MA21'den destek alıyoruz. Bakın bu da bir detaydır. Bu da bir detay. Bakın şöyle Bollinger orta bandı MA20'yi kırdık biz. Bir tane gün kapattı. Tamam mı? Tehlikelidir. Ama şu da var. MA20 ve MA21. Bu ikisi kardeş gibi arkadaşlar. İkisinin bir kırılması lazım. Ki daha sonra da MA200 var arkadaşlar. O da önemli. O da 46.000 dolar. Yani bugün 46.000 dolar altında günlük kapanış gelmemesi gerekiyor. Öyle söyleyebilirim. Bollinger bandını kapatalım. Bakın MA21 hiç test edilmedi. En son burada test edildi arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bakın. Şöyle Bollinger bandına bakalım. Ne zaman? 5 Ağustos'ta test edildi. Bir ay olacak neredeyse. O günden beridir hiç dokunmadı arkadaşlar. Bakın her geri çekilmede dokunmadan yükseldi. Şöyle 4 gün önce dip yaptık. Orada da atıyorum. Şöyle MA20'den destek aldık. Şimdi de MA21'den destek alıyoruz. Yani önemli bir desteğe gelmişiz. Buralardan tekrar yukarı gidebilir. Diğer taraftan günlük grafiğe bakıyoruz. Günlükte de dip, yükselen dip, yükselen dip, yükselen dip, yükselen dip ve hala yükselen dip yapıyoruz. Orada da bir pürüz yok. Bakın arkadaşlar son dibin üzerinde kapatmışız yani günlük kapanışı ve MA21'den destek alıyoruz. Yani kritik seviye şöyle 46.000 dolar gibi duruyor günlük bazda. 4 saatlik bazda da dediğim şekilde 46.700 altında 4 saatlik kapanış gelmemesi gerekiyor.
Yani arkadaşlar durumlar bu. Kısa vade gün içi bunlar olabilir. Yarın da büyük resme bakacağız. Ama şunu söyleyebilirim. Aylık kapanış bugün MA10 üstündeyiz. Tamam mı? Son bir ortalama var aylık bazda. Şu şekilde. Pardon arkadaşlar. MA10 üstünde kapattıkça sorun yok. Yani bizim bugün 42 bin dolar altında kapatmamamız lazım. 42 bin altında bugün kapanış gelmezse aylık bazda bir pürüz yok. Yani arkadaşlar Bitcoin'de durum bu. Dominansa gelelim hemen. Ve gördüğünüz gibi altcoin'ler de Bitcoin'le hareket ediyor. Şöyle anlatayım. Dominans düşüyor. Normalde pozitif bu değil mi altcoin'ler için? Bitcoin düştü mü düşüyorlar arkadaşlar. Ama Bitcoin yataya bağlayıp toparladı mı altcoin'ler sert tepki veriyor. Veya Bitcoin arkadaşlar düşmez yatay giderse buralarda altcoin'lere güzel fırsatlar gelebilir. Şimdi biz dominansta neyi takip ediyorduk? Biliyorsunuz çizgilerimiz vardı. Kaç gündür takip ediyoruz arkadaşlar. Mavi ve siyah çizgi biliyorsunuz. Dedim ki siyah kırılırsa düşüş, mavi kırılırsa yükseliş. Siyah kırıldı dün arkadaşlar. Ardından sert bir düşüş geldi dominansta. Altcoin'lerde güzel yükselişleri gördük. Ta ki Bitcoin düşene kadar tabii ki. Sıkıntı değil. Bitcoin yataya bir bağlasın veya nasıl diyeyim öyle düşüşü bir bitsin. O zaman altcoin'lere yansıyacaktır bu arkadaşlar. Güzel şeyler olabilir altcoin'lerde. Günlük grafiğe bakıyoruz. Bakın. Günlükte net bir kırılım geldi artık. Yani potansiyel hedefi 40'lar arkadaşlar. %40'lar. Yani bakalım gelecek mi? %10'a yakın bir düşüş anlamına geliyor. Altcoin'lerde de güzel hareketler olur. Ama her şeye rağmen şöyle bir hareket gelirse, maviyi kırarsa ne olur? Gerisini siz düşünün arkadaşlar. O zaman <laughs> altcoin'lerde düşüşler görebiliriz. Ama şimdilik şöyle bakınca bakın çizgiler uzun süredir çizdik, bekliyoruz. Her gün değiniyoruz arkadaşlar. Adım adım gidiyoruz. Yani kimileri dominans uçacak falan dedi buralarda. Yok, trend kırılmadıkça uçuş bekleyemez. Değil mi? O şekilde yani düşen trend kırılacak önce arkadaşlar. Bunda da aylık kapanış var. Bir bakalım. Yani aylık bazda bir Bollinger bandını açalım. Yani alt bandı var 42.79. Önümüzdeki ayda yani yarından itibaren 40-41 seviyelerine kadar geri çekilecek bu aylık Bollinger alt bandı. Yani oralar önemli destek haline gelecektir. Geçen ay 45.22 önemliydi aylık bazda destek olarak. Bu ayda 42.60'lar önemli. Önümüzdeki ayda atıyorum 41'ler önemli olacak. Ve alçalan dip yapılırsa aylık bazda mesela nere olarak 42.69 altında bugün aylık kapanış gelirse o zaman arkadaşlar önümüzdeki ay sağlam bir geri çekilme görebiliriz dominansta. Gördüğünüz gibi böyle dip, alçalan dip aylık bazda bir de. Hani günlük değil, 4 saatlik değil. Burada her bir mum bir aydır arkadaşlar. Toparlaması da aylar alır. Böyle hemen bir haftalık mevzu değil.
Yani şu düşüşler 1, 2, 3, 4, 5, 5 aylık bir düşüş. 2 aylık bir toparlanma. Şimdi 1 aylık bir düşüşte. Yani 8 aydır düşüşteyiz aslında biz dominansta. Öyle düşünebilirsiniz. Bunlar aylık mumlardır. Şimdi dolar endeksine bakalım kısaca. Yani orada da aylık direncimiz 93-93 seviyesinde. Üzerinde aylık kapanış gelirse bugün önümüzdeki ay dolar endeksinde yükselişler görürüz. Dolar endeksinde neyi takip ediyorduk? Bir çizgimiz vardı. Yükselen trend. Dedim ki ya oradan dönecek. Biliyorsunuz en son dolar endeksinde analizimde. Ya da MA20'ye gidecek aylık bazda ve tam oradan döndü arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bakalım neler olacak. Şöyle de bir trendi varmış. Onu da kırmış. Şöyle bir şey. Onu da kırmış arkadaşlar. Yani olumlu durmuyor. Ya işin garip tarafı dolar endeksi yükselirken Bitcoin yükseliyor. Dolar endeksi düşerken Bitcoin düşüyor. Çok enteresan. Normalde bunlar tam tersi hareket eder. Ama yani bir iki aydır birlikte hareket ediyorlar. Bakalım ne zaman bir ayrışma göreceğiz. Arkadaşlar bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.